Erkan, şöyle söyleyeyim, tabii her yayında yeni bir gelişme, e, kayıp vatandaşlarımız kurtarıldı demeyi çok istiyoruz ama şunu söylemekte fayda var. AFAD ekiplerinin arama kurtarma yaptığı noktada burunları hassas özel köpeklerin koku aldığı, duyarlılık gösterdiği yönünde bir bilgi geldi saniyeler önce bana. Bu tabii bizi heyecanlandırdı. Ekiplerin çalışması yoğunlaştı. Özellikle derenin o selin patladığı noktadaki lokasyonda çalışmalar yoğunlaştırılmıştı ve birkaç saniye önce AFAD ekipleriyle konuştum. Köpeklerin e, ciddi bir hassasiyet gösterdiğini, yani belki de kayıp vatandaşlarımıza ulaşma noktasında bir adım daha atıldığı noktasında yeni bir bilgi var. İnşallah diyelim iyi haberler vereceğiz. Peki an itibariyle neler yaşanıyor onu da söyleyelim. Dereli'deyiz. Selin en çok vurduğu noktadayız. Çalışmalar yoğun şekilde devam ediyor. Ee, çok erken saatlerden itibaren yayınlarımıza devam ediyoruz ve görüntü hemen hemen aynı. Yani hala balçık ve toprak bölgeden kaldırılmaya çalışılıyor. Bu da şiddetini, selin şiddetini, felaketin şiddetini, boyutunu bir kez daha gözler önüne seriyor. Bir yandan vatandaşlarımız dükkanlarındaki balçıkları, suyu boşaltıyor. Diğer yandan bakanlarımız burada. Diğer yandan AFAD ve Kızılay ekipleri yoğun şekilde çalışmalarına devam ediyor. Şimdi bir şey göstereceğim. Şöyle bir gösterelim. Hani sürekli diyorum ya, e, iş yerlerinin içine balçık dolmuş. Bakın balçığın dolduğu seviyeyi gösteriyorum ve buraya kadar yükseliyor ve neredeyse başım tavana değecek. Yani ne kadar içeriye dolduğunu, ne kadar yükseldiğini anlamak adına önemli bir görüntü. Burası iş yerinin tavanı. Benim boyum bir yetmiş ve neredeyse tavana değmek üzereyim. İşte bu görüntü aslında dükkanların, iş yerlerinin ne halde olduğunu gösterir bir görüntü. Tabii zaten içerideki malzemeler, mallar da kullanılamaz hale geldi. Şu anda AFAD ekiplerinin özel cihazlarıyla bulunduğumuz bölgeye geldiğini görüyoruz. Ben de bir yandan anlamaya çalışırken bir yandan da ilerliyoruz. Tabii şunu da söylemekte fayda var. Önemli bir uyarı olduğunu düşünüyorum. Böyle zamanlarda, afet zamanlarında fırsatçılar da ortaya çıkabiliyor. Soygunlar gerçekleşebiliyor. Evlere girilebiliyor, dükkanlara girilebiliyor. Böyle bir şey yaşanmaması için çok geniş güvenlik önlemleri de alınmış durumda. Şu anda AFAD Başkanımızı görüyoruz. Eğer uygunsa kendisine mikrofon uzatacağız. Sayın Başkanım, Sayın Başkanım, canlı yayındayız.
Emeğinize çok canlı yayındayız efendim. İki cümle rica ederim. Peki, peki tabii çalışmalar yoğun şekilde devam ettiği için, ekipler her yere dağıldığı için konuşmak kolay olmuyor. Bir an önce hem vatandaşlarımızın yaralarını sarmak hem de kayıp vatandaşlarımıza ulaşabilmek için insanüstü bir çaba sarf ediyor. Ekipler, AFAD Başkanımız da şu anda ekibiyle birlikte bütün ara sokaklarda dolaşıyor. Şöyle Kadir gösterelim. İşte burası Dereli'nin çarşısı ya da çarşısıydı. Manzarayı gösteriyor Kadir. Kadir böyle gel istersen, önün açık. Kilometrelerce uzayan bir yol ve adeta savaş bölgesi gibi tamamen yıkılmış durumda ama yaralar da hızlı şekilde sarılıyor. Devletimiz milletiyle el ele verdi ve teyakkuz hali devam ediyor. Kısa sürede İnşallah eski günlerine dönecek Dereli. Peki gün boyunca biz burada neleri gözlemledik? Hangi görüntülere tanıklık ettik? Neler yaşandı? İsterseniz o konuyla ilgili hazırladığımız haberimizi izleyelim.
Evet, şu an araba gidiyor.
O an işte önce zaten dere taşmadan önce o suyun bir kokusu gelirdi dereden, böyle bir çamurlu bir koku gelir. Ondan sonra bir dakika iki dakika içinde burayı böyle komple şey aldı. Sel aldı. Sel aldı. Arabaları da gözümüzün önünde tek tek götürdü.
Sel bir kentin silüetini değiştirdi. Giresun'da yaşanan felaketten geriye dehşete düşüren görüntüler kaldı.
Burası acının merkezi Giresun'un Dereli ilçesi ve deyim yerindeyse maalesef sel felaketiyle birlikte taş taş üstünde kalmamış. İşte manzarayı görüyorsunuz. Bütün dükkanlar sular altında kaldı. Ekipler şu anda kaybolan vatandaşlarımızın sağ salim bulunabilmesi için kelimenin tam anlamıyla teyakkuz halinde, bir yandan da vatandaşlar dükkanlarını boşaltmaya çalışıyor.
Burada büyük bir felaket oldu. Tüm esnaf arkadaşlarımız mağdur durumda. Bakanlarımız geldi, ziyaret etti. Devlet büyüklerimizin hepsi geldi. Allah razı olsun, çok sağ olsunlar. Yapılacak tüm işlemlerden bizlere mahcup etmeyeceklerini söylediler.
Sel önüne kattığı her şeyi sürükledi. Taş üstünde taş bırakmadı.
Tonlarca su ve basınçla birlikte tonlarca balçık ilçe merkezini tamamen kapatmış durumda. Öyle ki dev dev kayalar bile bulundukları yerlerden sökülerek buralara kadar taşınmış ve işte karşı tarafta da aracın durumunu görüyorsunuz. Tamamen balçığa gömülmüş durumda.
Tüm çalışmalar devam ediyor. Ee, Allah yardımcımız olsun. Vatandaşımız da vakur, sabırlı, e, devletin bu konuda e, ortaya koyduğu gayreti de belediyelerimizin, tüm kurumlarımızın görüyor. Sayın Cumhurbaşkanımızın talimatı açık ve net.
Ee, İnşallah çabuk zamanda toparlamak istiyoruz.
Selden en çok Dereli, Doğankent ve Yağlıdere ilçeleri etkilendi. Devletin tüm imkanları bu ilçeler için seferber edildi.
Felaketten çok kısa süre sonra üç bakanımız olay yerine gelmiş ve yaralar sarılmaya başlanmıştı. Bir yandan da esnaf dükkanlarına girdi ve kendi imkanlarıyla şu anda dükkanlarını temizlemeye, balçığı çıkarmaya, suyu boşaltmaya çalışıyor.
Yani ilçemizin hali de ortada. Zor dönemdeyiz ama sağ olsunlar sivil toplum kuruluşları, bakanlarımız, belediye başkanlarımız, herkes burada. Kızılay, AFAD, işte medya arkadaşlar, sizler hepiniz buradasınız, yanımızdasınız. Sizlerden, herkesten Allah razı olsun.
Giresun'un yaşadığı en büyük felaketlerden biriydi bu. Selden geriye bir çamur deryası kaldı.
Durum içler acısı, arkada göründüğü gibi. Ee, yani bu ilk ve son olmayacak gibi gözüküyor. Yani iki bin iki yılında yine tekrar olmuştu bunun ama bu kadar değildi o zaman. Yani dere yatağında bir yerleşim yeri olunca ister istemez bu gibi şeyler oluyor. Bir paket su içmek için, bir kutu suyu içmek için gördüğünüz gibi su yok. Para geçmiyor yani şu anda. Paranın geçmediği tek yer. Ve hayalet kasabadan hiçbir farkı yok.
Derelerin taşması sonucu sel ve heyelan felaketini bir arada yaşayan Giresun sokaklarından geriye bir harabe kaldı.
Araçlar tamamen balçığa gömülmüş. Hatta bakın şurada bir araç var. Sadece üst kısmını görebiliyorsunuz. İnanılır gibi değil. O kadar gömülmüş ve sel o kadar tonlarca balçık ve toprak taşımış ki araç toprağa gömülmüş.
Caddeler, sokaklar, dükkanlar her yer balçıkla doldu. İşte bu manzara felaketin boyutunu gözler önüne serdi.
Şu anda bir aracın üzerindeyim. Zira araç balçığa gömülmüş durumda. İnanılır gibi değil. Benim şu anda bulunduğum nokta olay yerinde balçığa gömülmüş bir aracın üzeri. Balçığın ne kadar yükseldiğini, selin nasıl vurduğunu, aracın nasıl gömüldüğünü seyircilerimizin takdirine bırakıyorum.
Dereli ilçesinde üç ev yıkıldı, iki yüz dükkan hasar gördü.
Görüyorsunuz taş taş üstünde bırakmamış maalesef. Burası market. Evet, şu anda tabelasını okuyorum. Marketmiş ama sel bu hale getirmiş. Çamurun nasıl yükseldiğine, balçığın nasıl içeriye dolduğuna lütfen dikkat edin. İnanılır gibi değil.
Selin sürüklediği toprak ve kaya parçaları balçığa dönüşüp her yanı sardı.
Giriş kapısının üstüne kadar çıkmış. Az önce söylediğim kot yükselmesi neredeyse iki kat yükselmiş ve girişteki yüksekliğe dikkat edin lütfen. Normalde oranın çok daha aşağıda olması gerekiyor. Ama maalesef selle birlikte oradaki balçık ve çamur da iyiden iyiye yükselmiş. Bakın burası bir para çekme makinesi. Normalde bir para çekme makinesinin yerinden oynaması neredeyse imkansızdır.
Ama yerle bir olmuş, yan çevril, devrilmiş durumda.
Canını kurtarabilenler şanslıydı. Bu görüntü de bunun kanıtıydı.
O sel felaketinin en sembol görüntülerinden bir tanesi belki de üç katlı binanın yıkıldığı noktadayız, sıfır noktasındayız. Burası normalde Dereli ilçesinin giriş noktası. Burada yol vardı, bir köprü vardı aslında. O yol yıkıldı ve o yolun üzerine de bu üç katlı bina maalesef yıkıldı.
Yaraların sarılması için yirmi yedi milyon lira bütçe ayrıldı. Ekipler de selden etkilenen vatandaşlar için büyük bir mücadele yürütüyor.